Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar tam tamına iki tane yeni kod geldi. Bir tanesi arkadaşlar bir, bir buçuk K veriyor, cevher veriyor. Diğer arkadaşlar paket pik veriyor. İnşallah güzel oyuncular çıkar bu arada. Arkadaşlar ana ekranımı görüyorsunuz. Şöyle sağ üstten ayarlar diyoruz. Hesapları bağla diyoruz ve arkadaşlar iyi hesabını bağlıyoruz. Sonra hocam böyle çıkalım. Sonra arkadaşlar buradan Google'a geliyoruz. F C Mobile'ın sitesine giriyoruz. Kod kullan diyoruz ve arkadaşlar böyle bir sayfa çıkacak karşımıza. Buradan da iyi hesabını bağlayalım. Hadi bakayım hocam. Arkadaşlar kodumuzu yazıyorum. Bu kodumuz arkadaşlar büyük ihtimalle aynen öyle bin beş yüz cevher verecek. Şöyle kodumuzu yazdık. Robot değilim dedik. Kullan dedik. Ve arkadaşlar mesaj kutusuna gitti. Diğerini de yazalım. En önemlisi bu arada arkadaşlar. Diğerini de yazalım hocam. Hadi bakayım. Şöyle yazıyoruz. Yanlış yazmadık herhalde. Aynen öyle. Robot değilim dedik. Kullan dedik. Ve arkadaşlar telefonuma geçiyorum. Şöyle telefonumuza geçtik. Gördüğünüz gibi mesajlar kısmına geldi. Tümünü topla diyoruz. Hadi bakayım abi, bol şans dileyin. Ah be, direkt mi açıldı be? Şaka yapıyorsun. Arkadaşlar bu kodlardan size hangi oyuncu çıktıysa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Video izlediyseniz kanalıma abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Sizlerle beraber bin beş yüz hedefine çok az kaldık. Herkese iyi seyirler.